Hanımlar hepinize selamlar. Hanım hanımcık çok zarif bir leoparlı elbiseyle geldim. Dört mevsim rahatlıkla kullanabileceğiniz dışı şifon, içi e, yumuşacık astardır, kumaş astardır. Boy uzunluğum nedir Gülnurcuğum?
yüz otuz beş santim.
yüz otuz beş santim boy uzunluğum var. Altı doğru volanlı, kol manşetlerim lastikli, yakası düğmeli, emziren annelerimiz de rahatlıkla kullanabilirler. Belden büzgülü, isterseniz şu şekilde salaş olarak da kullanabilirsiniz. Beden aralıklarım da çok güzel hanımlar. otuz sekiz bedenden kırk sekiz bedene kadar bedenlerimiz mevcut. Leopar sevenler çok cazip fiyata bu elbisemizi kaçırmayın. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizi.